Selam arkadaşlar. Bugün size kakaolu saray lokumu yapıyorum. Bunun için bütün malzemelerimizin hepsini küçük bir tencereye alıp ocakta pişirmeye koydum. Bu arada benim küçük kız dedi ki anne krem şantiyi ben çekmek istiyorum. Ona devrettim. Ama baktım ki çok ekranda kayıyor. Hemen olayı devraldım. E, lokumun iç harcını pişirdikten sonra e, diğer tarafta hemen bisküviyi ince bir şekilde blenderdan geçirip veya elimizde ezip üzerine lokumun iç harcını bu şekilde döküyoruz. Bunu bu şekilde bir saat kadar dolapta dinlendiriyoruz arkadaşlar. Yoksa üzerine krem şantiyi süremezsiniz. Daha sonrasında krem şantimizi güzelce bu şekilde yayıyoruz üzerine. Yaydıktan sonra üzerine ben biraz fındık serpiştirdim. Dilerseniz buraya fındık değil de ceviz vesaire, fıstık, yani aklınıza veya can isterse. İsterseniz hiç koymaya da bilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok. Daha sonrasında bu şekilde güzelce şekil veriyoruz arkadaşlar. Ee, bunu uzunlamasına kesip şekilde verebilirsiniz. Nasıl daha kolayınıza gelirse ve işte o muhteşem görüntü. İnanır mısınız? Bütün o tepsi bitti bu akşam. Hepsini yedik. Arkadaşlar, yani emin olun hepsi bitecek. O kadar güzel diyorum size ve çok kolay, o kadar pratik. Bir saat sürmedi ya da yani dolapta kaldığı için. Yoksa süresi ondan bile az diyebilirim yani. Afiyet.